Evet, mağaranın içine doğru ilerlemeye başlıyoruz. Bakalım e, nasıl bir mağara bulacağız. Evet. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Tavan alçak.
O şey, kuyu, kuyu taşmış buraya, suyu geliyor.
Ha.
İleride kuyu taşmış.
Geliyor musunuz abi? Gel. Duvarlardan su sızıyor.
Bayağı derin. Abi bayağı derin, ilerisi daha derin.
Derinliğe bakmak için şey getirmişler. Baksana hocam.
Tabii tabii.
Kazıklar var.
Oo, bu da yakın. O da yakın, daha ilerisi değil.
Oo. Oo.
Çok büyük, çok büyük kuyu vardı hocam.
Evet.
Öyle duyduk. Dalga.
Arkadaşlar.
Ne diyorsun sen?
Ya.
Buraya geldin, kucağına geleceksin. Buraya geleceksin. Yok.
Evet. İlerlemeye devam.
Bu şeyler boşuna ağaçlar buraya getirmemişler. Oranın derinliğine bakmışlar.
Ama bakamaz ki, ağzından geçemez ileri. Burada başlıyor kuyu. Ağzı.
Yener senin öne gelmen lazım.
Abi hemen geliyorum. Burada çok farklı mineraller var. Şu an ametisti görüyor musun? Ametist damarı var bak can.
Daha ilerisini atamadım. Ama unutmamışım, görüyor musun yani? Hocam sen ileriye bak.
Geliyorum abi. Az ortamı tamamen e, almaya çalışıyorum. Detayları kaçırmamaya çalışıyorum.
Sadece işte bu arkadan gelen su dolduruyor ya.
Evet.
Baksana ya şuna ne kadar durusu biliyor musun? Maden, sanki maden suyu, maden karışımı yok ama.
Zaten belli bak. Taş, tutuş. Ha.
İlerisine baksana hocam. Ne kadar derin bak ilerisi bak.
Evet. Evet. İleride
Şuraya baksana.
Talat abinin demesine göre büyük bir kuyu. Yani derin bir kuyu daha doğrusu.
Kuyun tam o şeyin altında kuyu bak. O taşın altında.
Evet. Şöyle ben geçeyim abi.
Tabii tabii şöyle taşın.
Duvarlardaki detayları çekmeye çalışayım.
Yazın bu su çekiliyordur. Biraz daha ileri ilerleyebilir.
Evet.
Şimdi tam yağmurlar bozulduğu zaman
Şuradaki renklere bakın arkadaşlar.
Hocam derin gözüküyor.
Evet.
su şu kayanın altından geliyor sanki.
Onu tam tam.
Evet.
Abi en sondaki büyük.
Yandan yandan <laughs> ilerliyorum. Evet, şöyle buraya buraya basalım.
Abi yaklaşık iki üç metre sonra birden derinleşiyor.
Evet.
Çok derin orası. Sonu çok derin, sonu.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir göle taş atacağım. Bakalım nasıl bir ses gelecek.
Ama çok ileride hocam derinlik.
Evet.
İleride.
İleri doğru at.
Bayağı ileride. Evet, en ilerisini attım şu an, tam dibine.
Az bir geri at o zaman, öne at. Ufak bir taş ses yapmaz. Bak orada daha derin gibi az.
Evet, sanki burada en aşağı e, bir buçuk iki metre derinlik var en aşağı. Şimdi şurası e, yetmiş santim kadar.
Rahat rahat.
Yener şu kamerayı uzatıp da üst tarafı çeksene.
Şu,
Üste doğru gidiyor sanki.
evet.
O şeyin, suyun üstü.
Evet, buradan yukarı doğru e, devam ediyor.
Mağara devam ediyor
Baca gibi düşünelim.
Evet.
Baca gibi düşünelim. Yani buradan alttan yukarı doğru devam ediyor.
Açık yukarısı.
Evet.
Bak kuyunun şekli belli, yuvarlak ilerisi var hocam.
Evet.
Yuvarlak siyahlık var bak, kenarlık görünüyor. Daha arkası yok.
Evet.
Orası kuyunun en son bitişi.
Evet, şurada bir düz hat gözüküyor en dipte. Yani dibini görebiliyoruz.
Hı hı.
Şöyle baktığımızda yukarı doğru devam eden bir baca görüyoruz. Buraya suyun akmasına belki neden olan yer orası.
Hayır hocam, oradan tekrar yukarıda bir ufak mağara daha olması lazım. Öyle hatırlıyorum.
Evet.
Hani sanki oradan çıkıp yukarı ikinci mağaraya girmek gibi.
Evet, kesinlikle. Yani buradan yukarı doğru giden yer abi böyle basamak falan yok.
Yok, direkt açık.
Ha, açık. Evet, e, bu şekilde arkadaşlar bu mağara. Bizim için de heyecanlı ve güzel bir deneyim oldu bu mağara. E, yazın ayrıca buraya gelip e, artık şortlarla e, burada ilerleriz veya minik bir bota girip burada ilerleyerek e, burayı daha iyi tanırız.
Uzun uzun yani. Uzun.
Çünkü şu an gördüğünüz yer ilerisi en aşağı e, iki metre derin gibi gözüküyor en aşağı ve ileri doğru şu kayanın altından geçeceksiniz.
Rahat var çünkü.
Hemen şuradaki kayanın altından geçeceksiniz. Biraz daha ileri devam ediyor ve ardından sonlanıyor. Yani yaklaşık şu aradaki mesafe on metre gibi bitimine kadar.
Kuyuya tüple dalıyorlarmış. Adam buradan tarıyor.
Mağaranın hemen üst tarafındayız. Yine çok sık bir ormanla çevrili. Amazon gibi diyebiliyorum yani çevre. Maya filmleri aklıma geldi.
Aynen giriş öyle.
Evet, hani sık ormanın içinde esrarengiz mabetler falan olur ya. Aynı onun gibi böyle bir ortam.
Nerede uçuyorlar, aşağı uçuyorlar öyle.
Video çekerken değil mi?
Hı hı. Yukarıdan aşağı uçuyorlar. Siyah bir damlası var hocam.
Ondan mı yürüyor?
Ama simsiyah.
Genişlik bir metre. bir yirmi en fazla. Yüksekliği de üç metre var. En az üç buçuk dört metre var buranın. Evet. Buraya girince bir serinlik geliyor aşağıdan gelen rüzgar. Evet. Oo. Wow. Aşağıki mağarayla bağlantısı burası. Serkan, burası en aşağı on on beş metre var değil mi?
on beş var, rahat var.
Çok keskin bir uçurumu var. Çok çok riskli gerçekten. Arkadaşlar özellikle tam bu noktada çok dikkat etmek gerekiyor. En riskli yer burası. Müthiş bir deneyim oldu. Ee, bize buraya kadar rehberlik eden Talat abimize çok çok teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun.
Hocam filmlerde kayıyorlar, düşüyorlar ya. Aşağıda yine gizemli bir oda buluyorlar.
Evet.
Tepeye çok ulaştım. Ama var ya şöyle düz bir İnanın aşağıda yine bir yok. Gizemli oda vardır hocam.